Çek bakalım. Aferin be.
Şöyle.
Sapanca'daki kampımızı bitirdik.
Evet.
Gerçekten çok güzeldi. Çok sevdik burayı. Şimdi buradan bisikletleri de yükledik. Buradan yola devam ediyoruz. Bugün de bisiklet turumuza başlıyoruz. Biraz Sakarya'nın köylerini gezeceğiz. Bizim çizdiğimiz rota 45 kilometre falan. 250 metre tırmanışlı bir rota çizdik. Bakalım turun sonunda ne göreceğiz? Nasıl bir şey olacak? Her zaman planlar tutmuyor tabii. Yolda görüşmek üzere. İkinci köyümüzdeyiz. Yol üzerindeki ikinci köyümüz. Mis gibi köy kokuyor buralar. Köy kokusunu bilenler bilir.
Vur bakayım nasıl vuruyorsun. Çek bakalım. Aferin be. Gol oldu. Girmedi mi? Hadi bir tane daha çek. Hadi bir tane daha. Vur bakayım Ronaldo. Ay maşallah. Aferin. Kaleci Muslera. Bağlar'dayız. Burası bir köyden büyük. Bayağı büyük hatta. Sanki birkaç köyün birleşimi gibi. Yol kapalı yazıyordu ama gidiyoruz bakalım nereye çıkacağız. Merhaba. Eskiden buradan karşıya geçiş varmış. Burayı kapatmışlar. Biz de mecbur geri dönüyoruz şimdi. Google haritalar burayı güncellememiş. Biz de buraya kadar geldik, şimdi geri dönüyoruz. Ana yola çıkıp tekrar geri döneceğiz başka bir yerden. Yolu biraz uzatacağız. Çamyolu'na doğru devam ediyoruz şu an. Kolay gelsin. Gençler ne yapıyorsunuz ya? Bu köyün adı ne?
Dağdibi.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyiz abi.
Senin adın ne?
Yusuf Yiğit.
Yusuf sen?
Yiğit.
Yiğit. Yusuf. Yiğit. Arda. Bisiklete biniyorsunuz burada. Nasıl gidiyor?
Güzel. Güzel.
Buldun mu?
Ne abi?
Yasin Karadeniz. Evet o. Hadi görüşürüz. Burası Çamyolu. Çamyolu'ndan geçiyoruz. Yolumuzun üstündeki bütün köylere tek tek uğrayarak geçiyoruz. Nereye gidiyorsun? Bakkala mı? Bize bir şey ısmarlayacak mısın bakkaldan? Param mı yok? Hadi bay bay. Taşkısığı Gölü sol tarafımızda.
Gel bakalım. Abi hep birlikte gidelim, gelin.
Ele alalım. Buradan siper yapalım böyle. Kalkan gibi.
Aynen.
Çevik kuvvet kalkan gibi, tamam mı?
Bisikletleri kenara alıyoruz.
Çevik kuvvet var ya.
Gelin abi. Tamam yavaş yavaş.
Hayır.
Tamam tamam.
Çizgi oluştur. Dik çizgi.
Hadi yavrum.
Tamam.
Burada varlar.
Harmantepe'deyiz.
Düz.
Köpeklerin arasında kaldık.
Ercüment abi düz çizgi oluştur.
Gel abi gel. Tamam tamam.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aferin, bu çok fenaymış.
Hadi oğlum.
Bu çok fena. Tamam tamam. Tamam. <laughs> Tamam.
Yok oğlum, yok oğlum. Sakin.
Ana bu var ya, bu bizi yer ha. Doymaz. Tamam.
Sakin olun, sakin.
Biz gidiyoruz. Siz evinize gidin hadi.
Tamam. Abi ne oldu ya?
Lan ortalığı hep sen karıştırdın namus.
Hep senin yüzünden.
Bak bak tek kaldı.
İlk abi al.
Hareketi. Hadi yürü evine.
Benim kılıçlarım var.
Galiba kurtulduk.
Umurumda bile değil ha.
Yürü evine.
Söyleyeyim size.
Bakacağız. Ersel arkamdan gel Ersel.
<laughs>
Dağıldılar ne de olsa.
Abi kendini feda ediyorsun gibi bir his var şimdi.
Kurtulduk mu?
Hayır Yasin teslim oldum diyor.
Hadi evine, hadi evine. Çok ayıp.
Bak hep senin yüzünden oldu zaten.
Çok ayıp.
Ayıp ediyorsun.
Ne oldu şimdi? Korkuyor musun?
Sen avlamasan onlar
Gaza getirdi
Delikanlı ol,
avlamayacak.
milleti.
Çok ayıp.
delikanlı.
Bak, arkadan gelecek.
Çay paraları senden.
Abi çok... Bak o arkadan gelen var ya, çok fena.
Koşmak yok, koşmak yok.
Abi yavaş sakin. <laughs> Abi.
O senin dedi uçmak yok şeyi. Hani neydi uçmalı derim ben.
Uçmak üzere.
Koş.
O arkadaki çok fena.
Tamam gidiyoruz.
Tamam artık tamam. Abi bir tane daha geliyor. Tamam. Kurtulduk. Abi şuradan gidelim bence, boş ver. Kaymayı istemiyorum. Zor da olsa köpeklerden kurtulduk. Biraz gergin anlar yaşandı Harmantepe'de. Güle güle Harmantepe. Köpeklerine de güle güle. Akçakamış'a geldik. Burada genelde mısır üretiliyor galiba. Her taraf mısır tarlaları. Bayağı büyük, güzel mısırlar var burada. Yolun yarısına geldik şu anda. Hatta yarısını geçtik. 23 kilometre falan oldu. 20 kilometre, 22 kilometrelik bir yolumuz kaldı buradan sonra.
Nerede?
Eyvallah abi. Selamünaleyküm.
Selam.
Ne yapıyorsunuz gençler?
İyi. Biraz
Cips mi yiyorsunuz? Ne var ne yok?
İyi abi.
Burada mı oturuyorsunuz siz?
Ay benim bunlar şeyde.
Başka köyde misiniz?
Yok.
Bu köydesiniz.
Bu köyden olsam ne olacak lan? Ha? Bu köyden olsam ne olacak?
Hadi görüşürüz.